Cumhuriyet tarihinin en sağlam konut projesi, bu kadar çok sayıda konutun yapılacağının ilanı 40 bin insanın ölmesinin ardından mı gelmeliydi? Niye öncesinde yapılmadı? Niye bu yatırım politikaları, inşaat sektörünün kontrolsüz bir şekilde ilerlenişi yoksul için, evi sağlam olmayan için yapılmadı? İşte bunları sormamız gerekiyor. Hiçbir şekilde eleştiriye de yanıt vermediler henüz iktidar kanadından kimse. Devam edelim. Antakya'da Asi Nehri'nin kenarında bulunan evler depremin ardından nehre sürüklendi. Köyde can kaybı yaşanmadı ve 9 ev nehre doğru kaydı.
Maraş merkezli depremlerin ardından deprem bölgelerinde yaşanan sorunlar sürüyor. Antakya'ya bağlı Demirköprü Mahallesi'nde Asi Nehri kenarındaki evler depremin ardından nehre sürüklenerek metrelerce derinliklere düştü. Köyde herhangi bir can kaybı yaşanmadı. Ancak 9 ev deprem esnasında nehre doğru kaydı. Evlerin üzerinde bulunduğu alanda büyük yarıklar oluştu. Nehrin kenarındaki evlerin çevresinde oluşan yarıklar su ile doldu. Asi Nehri kenarında bulunan evlerden birinde yaşayan Ayşe Şahan yaşadıklarını anlattı.
Cehennem gibiydi. Herkes diyor 30 saniye, 1 dakika falan. Bana sanki 2 saat sürdü. Benim buradan oğlum, kocam, ben ta okula yetişmemiz sanki 1 saatti. Çünkü yarıkların içine düşüyorduk. Suya gömülüyorduk. Yerden su fışkırıyordu üstümüze. En son ben düştüm suyun içine. Oğlum ve eşim beni tutmuşlardı böyle. Çekiyorlar, dedim beni bırak. Ahmet'i kurtar, oğlumu kurtar dedim. Suyu burama kadardı. Oradan çıktık. Beni çektiler, bırakmadılar. Çektiler. Eşim düştü 1 metre sonra eşim düştü. Çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü.
Ayrıca deprem sonrası yaşadıkları kötü koşulları da dile getirdi.
Biz büyükler dayanırız belki. Ama çocuklarımız aç. Sıcak bir damla bir şey girmedi boğazlarından. Küçük hepsi. Akşam yattığımızda hepimiz şimdi görürsünüz çadırı. 15 kişi bir çadırda yatmıyoruz. Oturmuşuz, ayaklarımızı uzatıyoruz. Üzerimize battaniye, yorgan. Bu. Benim evim gitti. Hiçbir şeyim kalmadı. Ama yiyecek hiçbir şeyim yok.